Tabur dur. Tabur dur. Tabur dur. Tabur vur.
Oğlum niye aynı yere vuruyoruz?
Sol iki vur. Ya.
Mustafa geç.
Ben duymadım abi.
Mustafa geç. Geç geç. Sol iki dedi geç.
Sol iki dedi.
Hayır bir dakika duymadım ki sesten.
Geç geç.
Duyacağım.
Nasıl ben duydum buradan sol iki vur diyor.
Çıkar şunu çıkar çıkar. Ha oldu.
Abi bir de şöyle bir şey. Sen mesela dur diyorsun ya. Bu böyle ya. Böyle yaptı geçecek. Vurmasına gerek yok. Sallayacak o da. Salladı mı geçiyor.
Ben sese bakarım. <laughs>
Ananı avradı.
Oğlum aynı yere vurdun acıdı lan.
Amca göt çok acıyor değil mi?
Güzel yap, güzel yap, güzel yap, korkma. İtmek yok, itmek yok. Katı açmayın.
Oğlum burası güzel olmuyor. Ben bu tarafa vurmak istiyorum.
Evet Mustafa'cığım.
Hakan açma lan.
Sol sol iki.
Tabur! Tabur dur! Tabur vur! Tabur vur! Tabur dur! Tabur vur! Sol bir vur!
<laughs> Sağ birsin sen.
Sen sağ Sol bir Hakan.
Sağ abi sol bu taraf.
Sen sağ birsin.
Hayır ya.
Sen sağ birsin.
Ana.
Yer değişiyoruz ya böyle, o yüzden oluyor işte.
Pardon ya.
Zaten bu oyunun amacı o. Yer değiştirme şey gidiyor.
Şaşırıyorsun.
Yanıyor Mustafa.
Alt kaydı oğlum böyle gitti de ileri gidiyor bu ya. Kapat sırtını kapat.
Aa, ben şimdi sağ bir oldum tamam.
Ben şimdi sol iki.
Tabur! Tabur dur! Tabur vur!
Ama abi tam tuttu, öyle bir şey yok ki karıştırıyor.
Ya geç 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 geç. Oh yırttım.
Ee diyor anası diyor.
Sen de yatacaksın.
Ee diyor.
Ört lan.
Gelin benim yaşım var.
Kendi evimde, kendi evimde.
Ben bunu köyde oynadım, düğünde oynadım, öyle bir ağladım resmen.
Abi ne o? Tabur!
Ama abi sen de öyle yapma yani. Ya buraya dur ya, öyle şey oldu mu abi gidiyor gidiyor.
Dur daha birini şaşırtmaya çalışıyorum ben ya.
Sırtımı kapat lan.
Sol bir vur.
Hakan. Oh! Geç vurdu.
Geç, sağ bir, o sol bir.
Hayır.
Sol bir bu taraf sol.
Sol o taraf oğlum, sağ bir benim.
Ha doğru, pardon. Pardon.
Hakan ne hayal ediyorsun bana vururken?
Sen kafayla gitmese nasıl bir oraya? Sağ bir vur. Sağ iki vur.
Oh acıdı.
<laughs> Sol iki vur. Sol bir vur.
Oh. Oh!
<laughs> Tabur vur. Tab
Bak.
Tabur vur dedi Hakan yattı.
Başım ağrıdı.
Dur oğlum dur, ben oraya geçiyorum ya.
Amca, hayır ya fark etmez. Tamam geç geç.
Aa!
Amca buraya geç.
Aha kemerin kralı geldi.
Amca buraya geç.
Tamam oğlum.
Mustafa bak. Koparsa benden değil ha.
Kaan seninki acıdı.
Sıkıntı yok, baban yenisini alır.
Bakın oğlum. Herkes dereceli vursun. Buraya herkes.